Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik T V'de güvenli mod nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Güvenli modun temel amacı e, cihazdaki bazı yazılımları e, cihazdan uzak tutmaktır. Güvenli modu kapatmak istiyorsanız Arçelik televizyonda televizyonunuzu kapatıp açıp e, bu şekilde kapatabilirsiniz. Onun dışında Arçelik T V'nizin ayarlar bölümüne gelip güvenli mod seçeneğini görüp güvenli modu dilediğiniz gibi buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Detaylı destek için Arçelik müşteri hizmetlerinden de Arçelik televizyon müşteri hizmetlerinden de yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.